Şurada hemen logonun altında tadı yeter diye.
Üretim ve tüketim tarihi de yazılıdır orada.
Tabii, tabii, tabii.
Soğuk damgayla yapılmıştır üzerine.
Kesinlikle öyle şey yok.
Bravo.
Tabii.
Evet.
Yani biz bir de ürünlerimizi hiçbir zaman için kendi bölgemizde iddialı bir hizmet ağımız olduğu için üzerine 6 aydan fazla tarih basmıyoruz.
Sayın seyirciler, Ateşler Kuruyemiş Yönetim Kurulu Başkanı Tahsin Ateş diyor ki herkes kendi pazarından sorumludur. Ama ben Çukurova olarak bölge hudutlarından Antalya hudutuna kadar ta Antep'e kadar ben çalışmamı yapıyorum diyor. Ben hodri meydan diyorum. Bu zamana kadar da yüz kızartıcı bir durum yapmadım. Hep teşekkür belgelerimle ayakta durdum. Ve bundan sonra da biz de basın olarak bundan sonraki hedeflerinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim Mehmet Bey.
Saygılarımı bilmiyorum. Özetleme yaptım ben. Görüşme mevzuatını ekledim.
Teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Çünkü herkes kendi pazarından. Ama biraz evvel söyledim. 2 saniyeyle de ona söz hakkı veriyorum. Denetimler yapılmasını istiyor. Sayın dediği gibi reisimiz vali kaymakam oturma kalk dolaş dediği gibi her kurum müdürleri de memurunu dolaştıracak. Herkes işinin kıymetini bilsin.
Herkes işine iyi, dört elle sarılacak.
Baksın diyorlar. Evet, bensem bana da gelsinler her gün.
Tabii.
Çayımı kahvemi de içsinler, denetimini de yapsınlar diyorsunuz.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Başka bir şey diyeceğiniz mi? Mersin Valisine veya Büyükşehir Belediye Başkanınıza, ilçe tarım müdürünüze, ilçe kaymakamı ve belediye başkanına bir diyeceğiniz var mı ekrandan? Çok teşekkür ederim. Yakın bir zaman geldi. Bu yakında da şu anda biz basın ailesi olarak da Kurban Bayramınızı da candan kutluyoruz.
Teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Evet.
Bizim mülki amirlerimiz, belediye başkanlarımız bize çok yakınlar. Bir sorunumuz yok. Ulaşma sorunumuz yok. Bir sıkıntımız olduğu zaman çok rahatlıkla bir iletişim kurabiliyoruz. Ben kendilerine çalışmalarında başarılar diliyorum.
Evet, biz de bütün Tarsus halkına ve Mersin halkına, Çukurova'ya selamlarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.